Merhaba arkadaşlar, size Sıla Kumsal'ı sahneye götürmek için ikna etmeye çalışıyor şu anda. E, sete gitmesi için uyandırmaya çalışıyor. Sıla ile Cemre Tu'nun eğlenceli anlarını sizlerle paylaşıyorum. Yepyeni videolarımız var. İzlemede kalın. Ardından size ve mutlu son Cemre Tu'muz uykudan uyandı ve sete devam ediyor. Görüntüler kamera arkası Sıla'mızın ve Cemre Tu'nun annesi tarafından çekilen görüntülerdi.